Acun Ilıcalı neden bunu yapmaya mecbur kalıyor? Şundan dolayı: Türkiye'de bir kulüp yüz milyonlarca liralık yasa dışı reklam alıyor. Ona hiçbir şey olmuyor. Biz iade ettik diyor. Bir de üzerine sırtını sıvazlıyorlar. Sizin sayenizde bu işin arkasında kimlerin olduğunu bulduk diye. Ama Fenerbahçeli as başkan ya da Fenerbahçe başkan adayı Saran kendi kontrollerinde olmayan, tamamen yayını satan kurumun ve oradaki işte stat kulüp yetkililerinin kararı sonucu oraya çıkan reklamlardan dolayı mahkeme mahkeme dolaşıp ifade vermek zorunda kalıyorlar. Türkiye'de bir kulüp yüz milyonlarca liralık kara borsa geliri elde ediyor. Kara borsa bilet geliri elde ediliyor ve ona takipsizlik kararı verenler bugün 3. 4. şahısların iddialarıyla, sözleriyle başkalarına yolsuzluk davaları açıyorlar. Dolayısıyla da sen milli takım maçını tek açıdan işte neredeyse 70-80 saniye gecikerek izlemek zorunda kalıyorsun. Çünkü Acun Ilıcalı da o kanalda bir sürü insan çalıştırıyor. O kanalın devam edebilmesi için, o kanalın kâra geçip işte çalışanlarına maaş ödeyebilmesi için, evine ekmek götüren emekçilerin hayatlarını idame ettirebilmeleri için ancak tek açıdan reklam alanlarının karartıldığı ve neredeyse 70-80-90 saniyelik gecikmeyle gelen bir yayınla Türk milli takımının maçını 80 milyon izletmek zorunda kalıyor. Bundan daha büyük bir rezalet olmaz.